Selamlar. Benimle Bir Gün Yeni bölümüne hoş geldin. Beni tanımayanlar için ben Kamer. Doğu Karadeniz bölgesinde kıyı şeridinde bir dağda yaşıyorum. His, deneyim ve tecrübelerimi paylaşmaya çalışıyorum. Evet, dün yaptığım bir şey göstereceğim sana. Bu bizim köy evinde olan bir sepetti. Bu sepetin şu baş kısmı artık çürümüştü, kopmuştu, sapı da gitmişti. Anneannem bunu onarmak için verdi bana. Çok fazla deneyimim olmadığı için ben de bildiğim kadarıyla yapmaya çalıştım bir şeyler. Oldukça sağlam da oldu. Bayağı sağlam oldu. Bunun yapılışını diğer sosyal ağlarda paylaştım. Oradan izleyebilirsin. Bu deneyim bana biraz şevk verdi ve bugün meyvelerimi bu tarz metal kaplardan kurtarmak istiyorum ve buna bir sepet örmek istiyorum. Bugün bir tane sepet örmeye çalışacağım. Ne kadar başarılı olacağım ben de bilmiyorum. Ancak bu süreçte bunu çok fazla deneyimlemek istiyorum. O yüzden boş vakitlerimde devamlı böyle bir sepet örmeye çalışacağım ve o tekniği kafamda oturtmaya çalışacağım. Şimdi her zaman odun kestiğim arazimin ormanlık kısmına gideceğim ve oradaki yabani fındıklardan bir sepet örmeye çalışacağım. Umarım başarılı olabilirim. Olamasam da zaten bütün süreci sana detaylı bir şekilde paylaşacağım. Şimdi gittiğimde bir ateş yakarım muhtemelen. Burada biraz reçine almak istiyorum. Ateşimi başlatmada bana destek olacaktır. Diğer yandan çantamı hazırladım. Her şeyim hazır. Artık yola çıkabiliriz. Yolda zaten detaylı bir şekilde konuşuruz, sohbet ederiz. Bugün yapacak çok iş var. Hadi bakalım. Yola çıkmadan önce bir çam reçinesini almam lazım öncelikle. Bunun için de büyükçe bir lahana yaprağı alacağım. Lahana yaprağının su geçirmezlik özelliği var. Oldukça ileri teknoloji bir yaprak. Bunun içine koyuyorum genelde bu tarz yapışkanlı şeyleri. Bunun üstüne su damlatsan su üstüne yapışmaz ve kayar gider. Süper bir yapısı var bunun. Hadi bakalım yollanalım. Aslında heyecanlıyım ya. Bu ilk gerçekçi sepet deneyimim olacak. Daha önce hiç böyle sıfırdan sepet yapmaya çalışmadım. Yapıp yapamayacağım zaten meçhul. Dün birkaç tane böyle ustanın yapışını izledim. Bugün bodoslama sepet yapımına girişeceğiz. Rize ve çevresinde sepet yapımı oldukça yaygın bir zanaattır. Ancak ustaların bu hayattan göçmesi ve onlardan sonra yerini alacak kimsenin olmaması bu sanatın yitip gitmesine sebep olacaktır diye düşünüyorum. Umarım bu sanatı yaşatmaya niyetli gençler çoğalır. Şimdi ormana gireceğim. Kendime uygun bir alan seçeceğim. Orada yerleşkemi kuracağım. Ateşimi yakacağım. Hızlı bir şekilde sepet yapımına girişeceğim. Fındıklığın çok olduğu yerlere gitmeye çalışacağım. Buralar oldukça dikenli, kaygan. Göstereceğim yolu sana.
Bak burada yabani fındıklar var. Ben biraz daha aşağı ineyim. Oralara bakacağım. En tehlikelisi de bu. Zimilyaçı dikeni deniyor. Melocan, merocan diye de biliniyor. Bunun uçları yemek yapılır. Taze filizleri. Ama müthiş bir dikeni var. Odunculuğu burada yaparken genelde her yerimi çiziyorum bunu. Ve tüm ağaçları da neredeyse sarmışlar. Şunlara bak. Şuraya baksana, ağ gibi. Evet, burada kuru odunlarım da var. Ateşimi rahatça yakabilirim muhtemelen. Evet, fındıklar var burada etrafta. Şu bölgeye belki yerleşirim bakalım. Şimdi bu alana yerleşmeyi düşünüyorum şu anda. Önce temizlik yapmam lazım. Evet, temizlik yaptım. Burada hazır yapraklar da var. Burası izolasyon görevi görür. Buraya direkt kürkümü koyuyorum. Burada oturur işimi hallederim. Şimdi buraya da ateşlik için yer ayarlamam lazım. Önce altına kuru odunları koyacağım. Bulduğum odunları şöyle yerden, yerin ıslaklığından izole olsun diye dizeceğim. Ne kadar kuru odun bulursan o kadar iyidir. Bunlar kupkuru olmuş. Hatta çoğu da çürümüş. Şu an hazır. Magnezyum çubuğumu almamışım yanıma. Ama her zaman çakmağım yanımdadır. Çakmakla bir ufak tutuşturacağım şu reçineyi. Ve ondan sonra da yanacak. Evet, ateşim yandı. Şimdi hızlıca fındık işine geçmek istiyorum. Ateş çok fazla büyütmeyeceğim ormanın içinde. Zaten çok fazla kuru değil. Biraz da nemli bu bölge. Ateş zaten o yüzden büyümez. Ateşi yaktığım yerde de toprağı açmışım. Herhangi bir sıkıntı olursa direkt müdahale edebilirim. Çok fazla odun yüklemeyeceğim için her an müdahale edebileceğim durumda olacak. Ateş çok harlı değil. Yavaş yavaş yanan bir ateş haline getireceğim. Şu güzel ateşi kaybetmeden de buraya suyumu koyacağım. Üstünde hızlıca kaynatır bir yeşil çay demlerim kendime. Şimdi kesmek istediğim fındıklar yabani fındıklar. Yabani fındıklar nasıl oluyor? Direkt topraktan 2-3 metre, 4 metre civarında upuzun büyüyen filizler vardır. Bu filizler yabanidir işte ve kendi kendine yetişir. İşte onlar sepetçilikte kullanılan fındıklardır. Şimdi sana burada göstereyim onları da. Bak ana dalları görüyorsun büyük. Bak bir de bunlar var. Topraktan çıkıyor. Direkt uzuyorlar. Bak şu. Başka. Başka başka. Bak bu var. Şu var. İşte ben bunları toplayacağım.
Evet, şimdi bunlar yeterli herhalde. Bir de başlayayım. Ondan sonrasına göre devam ederiz. Bıçakla şöyle bir giriş yapıyorum. Kanırtıyorum. Hafif içine girdikten sonra göstereceğim şimdi. Bence yeterli. Bak şimdi sese bak. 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 Kuşlar yamacıma geldi. Ne var orada diye merak ediyorlar. Şu anda bir taneyi dörde böldüm ortadan. Şimdi bu iç kısımlarını temizleyeceğim şöyle. Şu iç kısımlarını bak. Ağacın soymukları var. Onlara girdiğin zaman böyle gerdiğinde de hemen atıyor kendini. Bak şöyle gördüğün gibi. Şöyle kırdığın anda bırakıyor kendini. Burada bir sürü harba yaptım. Bu yapılan şeritlere fındık harbası derler. Bunlarla örülür.
Neredeyse 2 saatten fazla oldu. <laughs> Yapabildiğim şey kuş yuvasından bile kötü. <laughs> En azından meyvelerimi koyabileceğim bir şey yaptım. Ah, bunu yapan ustalara saygı duyuyorum. Gerçekten çok ama çok zor. Hadi örmeyi geçtim. Fındıktan yapılan şeritleri yapmak bile mesele. Hakikaten saygı duyuyorum. Ve daha da çok merak etmeye başladım. Biraz daha bu konuda bilgilenmek istiyorum. Çok fazla deneyim aldım burada. Kaç kere bozdum, tekrar yaptım. Sonra en azından meyvemi koyacağım bir şey ortaya çıkartmış oldum. Bu ormandan sepet yapmadan çıkmayacağım dedim kendi kendime. Sırf onun için iyi ya da kötü bir şey çıkartmak istedim ortaya. En azından ilk sepet ve son sepet diye gösterebileceğim bir şey var. Teknik de bilmiyorsun. Şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, bir yandan yapmaya çalışırken bir yandan da keşfetmeye başladım. Gerçekten fındık şeridi çıkartmak büyük mesele. İlk olarak onda bilgilenmem lazım. Ondan sonra da örme kısmına geçerim. Ama ilk olarak o şeritleri güzel bir şekilde çıkartmam gerekiyor. Evet, yorumun ne? Mis gibi fındık kokuyor. Fındık ağacı. Açıkçası hiç yoktan iyidir diyorum. Bugünün bir anısı olarak kalacak bende. Her ne zaman böyle alelade bir şey yapsam, çok böyle üstüne titremesem onu çok uzun süre kullanırım. <laughs> Bu da öyle mi olacak bilmiyorum ama gittiği yere kadar gider herhalde. Evet, ilk sepetim. Bakalım nereden nereye kadar gideceğiz. Bakalım sepetimle eve koyulma vakti. Meyvelerimi koyunca bakalım nasıl gözükecek. <laughs> Yıllardır yaptığım, deneyimlediğim şeyleri gördükleri zaman ya sen bunları nereden biliyorsun? Nasıl yapabiliyorsun? Ben şimdi yapmaya kalksam yapamam diyorlar. Ancak ben yıllarca buna emek vermişim. Bir kaşık modelini iki kere elimde kırdığımı bilirim. Ve en ufak bir moral motivasyon düşmeden üçüncüsüne başlamışımdır. Ve üçüncüsünü de yapmışımdır. Çünkü her seferinde bir tecrübe ediyorsun. Evet, bu da sepet konusunda ilk tecrübem oldu. Bakalım bundan sonrakiler ne olacak. Hadi toparlanayım. Şu üstüme başıma baksana. Çoraplara bak. <laughs> Böyle tozlanmayı, ondan topraklanmayı falan çok seviyorum ben. Nasıl olsa yıkanır, temizlenir gider. Ama bu keyif hiçbir yerde yok.
Burada ateşimi zaten toprakla örtmüştüm. Burada söndü zaten. Herhangi bir duman da çıkmıyor. Şimdi toparlanıp çıkalım bakalım. Evet, bir günün daha sonuna geldik. Sepetin ardından eve geldiğimde ailem, köydeki ailem buradaydı. Tabii bir sürü yapacağımız iş vardı. Onlarla ilgilendik. Yaptığım işlerden biri de barfix demiri. Göstereceğim şimdi sana. Tam buraya halatın yanına bir tane de barfix demiri koydum. Sonuçta ben de bazı zamanlar aktivite yapmak istiyorum. Ancak böyle bir yere tıkılıp yapamıyorum. Amacı olacak yaptığım sporun mesela ya da hareketinde bir amacı olması lazım. Ya halatı tırmanırım, en üste değmeye çalışırım. Ya barfix'te uzun süre durmaya çalışırım. O tarz hedefi olan sporlarda keyifle yapabiliyorum. Yani bir nevi süreci böyle keyifli hale getirmek sadece. Hem dağlık ortamda da güzel oluyor. O direğin üstüne tırmandığında etrafı izlemek de keyifli. Aşağı bakmak da ayrı. Evet, gün batımına doğru gidiyoruz. Şu an tam renkler oluşmadı. İlerleyen dakikalarda renkler oluşacaktır. Şu an renkler böyle. Deniz orası. Güneş dağın ardında. Evet, bugün de böyle bir deneyim yaşadım. Bir yandan sepet örmeye çalıştım. Hiç bilmediğim, yapmadım daha önce. Evet, ona benzer işler yaptım ama gerçekten başlı başına büyük bir zanaat bu. Ve bu zanaatın yok olması da gerçekten çok kötü. Umarım yaşatırlar. Belki ben de kıyısından köşesinden yaşatabilirim. Artık eve geçeyim ama geçmeden şu barfix'e bir tutunayım. Oldukça keyifli. <laughs> Değişik hareketlerle çeşitlendirebilirim bunu. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.